Merhaba, Şeyda ben. 41 yaşındayım. Fotoğraf sanatçısıyım. Aynı zamanda da böyle Harley Davidson'lar için bir garajımız var. Orada da motosikletleri modifiye ediyoruz, bakım yapıyoruz. Motor tutkusu aslında galiba yani hepimizin olduğu gibi bisikletle başladı bu iş. Bisiklet büyük tutkuydu benim için. Hep de uzun sürüşler yapmak isterdim bisikletle. Tabii belli bir yaşa geldikten sonra da bisikletle artık bu sürüşler olmayacağına karar verince zaten belli bir iki tekerlekliye bir şeyin var, hevesin var. O zaman işte motosiklet devreye girdi. Motordan aldı, yürüdü, gitti, buralara geldi. Neden Harley? Benim için iki tane kriteri var Harley olmasının. Bir tanesi Harley'leri istediğimiz gibi kişiye özel yapabilme durumu. Yani custom etme durumu. Yani senin kendi motorun senin için bir tane oluyor, başka da olmuyor. Çok güzel bir durum. İkincisi de community, gruplaşma. Yani biliyorsunuz dünyanın en büyük motosiklet kulübü Owners Club var. Ve onun altında bir sürü ufak tefek kulüpler var. Ve bunlarla geziyorsun. Şu anda gezdiğimiz gibi. Ve bu geziler hakikaten çok büyük keyifli. Yani başka hiç motosiklet kulübünde veya motosiklet markasında böyle bir kulüp olduğunu ben zannetmiyorum. Var ama bu çaplı değil. O yüzden en büyük etken bence motorunu kendine göre kişiselleştirmen ve bu gruplar. O yüzden Harley. Yani benim hayatımın aşağı yukarı tamamı motosikletle geçiyor. Çünkü bir garajımız var bizim. Highway Custom Garage diye. İşte demin yaptığımız o custom dediğimiz şeyleri biz kendimiz yapıyoruz garajımızda. Birçok Harley müşterisine de hizmet veriyoruz. Dolayısıyla benim kişisel olarak yani hayatımın büyük bölümü motorla geçiyor. Hatta Harley ile geçiyor doğal olarak. Yani hiç sıfırdan kullanacak birisi olarak ufak bir şeylerle başlayıp yavaş yavaş büyütmeleri tavsiye ederim. Yani önemli değil CC'si, küçük bir motorla, hafif motorla ve özellikle ders alarak çok önemli. Yani çünkü bizde biraz şey var bizim insanımızda. Ben giderim durum var ama işte öyle olmuyor. O yüzden ders alıp mümkünse önce ufak CC, sonra yavaş yavaş büyüterek sonuna kadar gidebilirler yani. Onun sınırı yok zaten. Ama ders ve ufak bir şeye başlamak önemli.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Fame is in the front seat, trouble with the curve, love is in the back
İsmim Ömer Faruk Altuntaş. 1975 Kayseri doğumluyum. Üniversiteyi Gazi Üniversitesi işletmeyi bitirdikten sonra Amerika'ya gittim. Şu an 22 senedir, aşağı yukarı 21 senedir Amerika'dayız. Amerika'da yaşıyorum. Ama arada Türkiye'ye tabii gelip gidiyorum. Motor tutkusu aslında çok bende geç başladı. Ama çok isterdim ki çok daha önceleri motorla tanışabilseydim.
Aşağı yukarı 1,5-2 senedir motor biniyorum. Çok zevk alıyorum, çok keyifli. Dediğim gibi keşke daha önceden mesela 20'li yaşlarda başlasaydım, çok isterdim. Harley gerçekten bir farklılık, bir kültür, bir yaşam tarzı. Harley'de bir ruh var. Onu da yakalayabiliyorsanız zaten motoru değiştirmezsiniz. Harley'in Touring grubunda olan Street Glide'tı. Street Glide 2015 model. Ben ikinci sahibiyim. 103 kübik, 6 vites, geri vitesi yok maalesef. Genel olarak bunlar. Şimdi Samsun'dayız. Samsun'dan hemen sonra İzmir var. İzmir'e gideceğiz. Ondan sonra benim Amerika'ya gidip bir Route 66 planım var. Route 66'yı yaptıktan sonra Ağustos'un 15'i gibi geleceğim. Karadeniz turumuz var. Karadeniz turunu eğer 10 gün içinde falan bitirebilirsek hemen bir Yunanistan yapmak istiyorum. Ondan sonra da sezonu kapatırız diye tahmin ediyorum. Motora doğru bilinçle ve doğru bir eğitimle başlamalarını çok isterim. Doğru eğitim almalarını, doğru ekipman kullanmalarını ve bilinçli sürmelerini genç arkadaşlarımızdan çok isterim.
Ben Timur Tuna, 44 yaşındayım. Telekomünikasyon sektörüyle uğraşıyorum. Arkadaşlarım kullanıyordu. Biz de onların etkisinde kalarak başladık. Ben yeni kullanıcıyım. Bir senedir falan kullanıyorum. İlk Harley ile başladım. Ne almam gerektiğini düşünüyordum. Çeşitli videolar seyrediyordum. Şu an aldığım motoru videosunu seyrettim. Ondan sonra bunu almam gerektiği konusunda karar verdim. Herkesten uyarı aldım. İlk başlangıç motorunun bu olmadığını söylediler. İşte 1250 cc motorum. Ben ama kesinlikle bunu kullanmak istiyorum dedim. Sonra işte ehliyet kursuna yazıldım ama onun yeterli olmadığını biliyorum. İşte tavsiye üzerine Vasfi Hoca ile tanıştık. Ondan da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin içerisinde eğitim aldık. Aldığım eğitimden de memnun kaldım Vasfi Hoca'dan. Hafta içi her gün kullanıyorum. Çünkü biz kendi içimizde de bir grubuz. 6-7 kişilik bir motor grubumuz var. Hafta içi yemeklere kesinlikle motorla gidiyoruz öğlenleri. Hafta sonları da geziyoruz. Aktif şekilde kullanıyoruz. Yani hayalinizdeki motorla başlayın. Hani şu cc bu cc falan diye takılmayın. O hata olabilir. Neyse hayaliniz, onunla başlamanızı tavsiye ediyorum.
Ben Görkem Doğan, 38 yaşındayım. Özel bir şirkette alacak yönetimi departmanında çalışıyorum. 2012 Nisan ayında ben çok ciddi bir trafik kazası geçirdim. Yaklaşık bir 2,5 ay kadar hastanede kaldım.
Orada tabii hiçbir şekilde kıpırdayamıyorum. Tek yapabildiğim şey televizyon izlemekti. Orada da Marlboro Man Harley Davidson'ın bir film vardı. Onda Don Johnson'la Mickey Rourke oynuyordu. Onda da böyle Harley Davidson kullanıyorlardı. Çok hoşuma gitti ondan sonra motorlar ama dedim ki Amerika'ya bir gün gidersem eğer iyileştiğim zaman dedim ki kendime bir tane Harley Davidson montu alacağım. Aslında pek bir planım yoktu motorla ilgili. Sonra montu aldım. Dediler ki işte bu özel bir monttu, aldım. 100. Yıl montunu almıştım. 100. yıl montunu alana işte Harley Davidson üzerinde oturuyorsunuz, bir fotoğraf çektiriyorsunuz. Ücretsiz dediler. Tamam dedim, çektireyim. Oturduğum anda motosikletin üstüne sanki böyle vücudumda eksik olan bir parçam bile tamamlanmış gibi oldu. Ben hafta içi trafikte pek kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Dolayısıyla hafta içi hiç kullanmıyorum. Ben hep cumartesi ve pazar günleri kullanıyorum, hafta sonları. Ankara'ya gittim. Daha sonra bir Edirne'ye gittim. Edirne, Tekirdağ, Lüleburgaz, Çanakkale. Şimdi buraya geldim, Samsun'a. Dolayısıyla genelde hep ben uzun rotaları seçiyorum. Uzun rotaları seviyorum. Kesinlikle ve kesinlikle iyi bir eğitim almaları gerekiyor önce. Yani kendine hani ben bana bir şey olmaz deyip hani yola çıkmamaları lazım. Kesinlikle iyi bir eğitim ve aynı zamanda korumalı kıyafetler. Yani hem bacak koruması, güzel botları, yani tam kıyafetiyle ve motoruyla beraber uygun giyinmeli. Ben teşekkür ederim.
Ben Onur Özdamar, İstanbul'dan buraya geldim. Bir yaratıcı ajansta yönetici ortak olarak çalışıyorum. Harley Davidson'ın bir ruhu var. Yaşam tarzı, benim benimsediğim yaşam tarzıyla örtüştüğünü düşünüyorum. Özellikle bu rock and roll stili, teknolojisi, sesi, her şeyiyle kendimle özdeşleştiğini düşündüğüm için Harley Davidson'ı tercih ettim. Kasım ayında başladım. Bundan 2 ay önce de ehliyet aldım. Bu geziye de öğretmenimle birlikte katıldım. Bu benim ilk gezim, ilk uzun yolum. İnanılmaz keyif aldım bu uzun yolda. Zorlandığım noktalar oldu. Bunlardan bir tanesi özellikle hava karardıktan sonra ilk deneyimimdi ve uzun yol olduğu için de sonlara doğru birazcık zorlandım.
Am I here? Am I right? With a name that I never liked. Rip me out the moment.